Kit bizi izlemedi misin? Tabii anısıyım sen. <laughs> Bir sandviç ya. Tabii efendim hemen. Hanım buyurun, teşekkürler. Ha? Oo, ne güzel bir oyuncak, tam benlik. Gel lan buraya güzel oyuncak. Ha, o zaman sokakı benim benim. Ha? Ne oluyor? Lan onu bana ver. Lan amına kodumun kedisinden çıktı sen, git buradan. <laughs> Adım ki ha? Ne oluyor? Aa! Ha, pardon ya. Ha? Ne oluyor? Son ay ya lan ananı. Lan amına sikeyim. Lan gel lan buraya, gel lan buraya. Ha? Bu ben miyim? Ha ne oluyor amına? Aa, lan ananı sikeyim. Ha? <laughs> Gördün mü şunu? Lan ananız. Ha? O ne cüretle gelirsiniz buraya?
Şimdi sıçtık.
Ee, e, şey. Hmm, lan kaçın kaçın. Gelin lan buraya orospu çocukları. Gelin lan. Lan şimdi geliyoruz oraya. <laughs> Evet, nerede şu şimdi? Şey baş belası. Hmm, aha. Şu oradan kaçayım en iyisi. <laughs> Nereye gidiyorsun kedici bakayım? Ee, şey ben sana bundan beni sikecek.